Yeni bölümündeyiz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Geçen seneden hatırlayanlarınız vardır. Suudi Arabistan merkezli bir yatırım grubu Newcastle United'ı almak istiyordu. Evet, bu rüya gerçek oldu. Newcastle United geçen ay itibariyle dünyanın en zengin takımı oldu. Suudi Prens Muhammed Bin Salman takımı satın alınca taraftarlar çıldırdı. Burası Arabistan değil, burası İngiltere. Şöyle ki City sahibi Mansur ve Chelsea sahibi Abramovich Bin Selman'ın yanında çerez kalır. İnanılmaz bir para gücü var. Bu arada Newcastle United'ın transfer bütçesinin bir buçuk milyar euro olduğu açıklandı. Normalde Ocak'ta yüz doksan milyon euro kullanacaklardı. Ama sadece elli kullanmaya karar verdiler. Tabii ki bu para değişebilir. Henüz kesin konuşmamak lazım. Evet, kasalarında bir buçuk milyar euro var. Bu parayı iki üç seneye bölerek harcayacaklar. Özellikle Haziran ayında transfer şov var. Şöyle ki Paris'in transferlerinden sıkılanlar varsa Newcastle bunun beş katı fazlasını yapacak. Yıldızların hepsinin adı onlarla geçiyor. Piyasada ismi geçmeyen kalmadı. Her ülkeden farklı oyuncular yazılıyor. Hemen bir anda full kadroyu değiştiremezler. Ama üç dört yıl içinde Premier Lig şampiyonluğu artık hayal değil. Önce hoca konusunu belirlemek istiyorlardı. Steve Bruce'a şans verecekleri yönünde haberler çıkmıştı ama onu gönderdiler. Fonseca ve Erik Ten Hag arasındalar. İki isimle de görüşüyorlar. Birkaç gün sonra belli olacaktır. Tabii herkes dünya yıldızlarından bahsediyor. Ama ilk transferin Tarkowski olmasını bekliyoruz. Burnley forması giyen oyuncuyla temas kuruldu. Bonservisi konusunda zorlanmazlar. Fazla fazla vereceklerdir. Forvet içinde Lukaku'dan tutun Mbappe'ye kadar birçok isim gündemde. Özellikle Mbappe konusu geçen sene de gündemdeydi. Griezmann daha önce onu menajerlik oyununda Newcastle'a almıştı.
Newcastle, je t'ai acheté cent trente-quatre millions. Newcastle.
Bu gerçek olursa bu video uzun yıllar konuşulur. Mbappe için Paris yeni kontrat uzatma konusunda pes etmedi. Onu takımda tutmak için mümkün olan her şeyi deneyecekler. Real Madrid ise Ocak ayını bekliyor. Real Madrid Başkanı Perez konuştu. Mbappe için Ocak ayında umuyorum ki her şey çözülmüş olacak dedi. Gareth Bale kontratı bitince yani önümüzdeki yaz Real Madrid'den ayrılacak. Birçok M L S kulübü şimdiden teklif hazırlıyorlar. Bale için en doğru seçenek olacaktır. Başkan Perez'in Mbappe, Benzema ve Pogba'yı bir araya getirmek istediği yazılıyor. Mbappe de Pogba da Haziran'da serbest kalacak. Bu arada menajer Raiola ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Pogba'yı Barcelona'ya da önerdi. Yılda on dört milyon euro maaş ve otuz milyon euro imza bonusu istiyor. Real Madrid avantajlı ama Barcelona'ya da dışarıdan destek var. Mbappe için Madrid Ocak ayında yüz elli civarı bir teklif yapacak. Şu anda Paris'in kabul etmekten başka şansı yok. Çünkü oyuncu altı ay sonra serbest kalacak. Kontrat uzatamazlarsa bedavaya gidecek.
Paris'le Real Madrid'in arası şu anda çok gergin. Paris Sportif Direktörü Leonardo konuştu. Mbappe konusunda Real Madrid saygısızlık yapıyor. Hocaları, yönetimi, Real Madrid oyuncuları hepsi Mbappe ile ilgili konuşuyor. Bence bu bir plan ve saygısızlığında Newcastle'ın bu durumu kullanıp Mbappe'yi alması lazım. Oyuncu her ne kadar Real Madrid'de oynamak istese de Ocak'ta Newcastle daha çok parayla şansını deneyebilir. Newcastle'a yazılmayan yok demiştik. Icardi'sinden Bale'ına, Coutinho'sundan Navas'ına piyasayı dağıtmaları bekleniyor. Yine en yüksek ihtimallerden biri Coutinho. Newcastle United Ocak transfer döneminde Brezilyalı Coutinho'yu kadroya katmaya hazır. Bu transfer Barcelona'ya da kazandıracaktır. Coutinho'dan pek ümidim yok ama İngiltere'nin havası ona başka gelir. Tekrar çıkış yapamazsa kariyeri erken biter. Yıllardır adı transferle geçen ama hep Napoli'de kalan Koulibaly de hedefte. Newcastle bas parayı al yaparsa onu bir türlü satmayan Napoli başkanı çaresiz kalabilir. Forvet'e de Icardi'yi istedikleri haber yapıldı. Bir takımın transfer yapacağı kesinse ve parası varsa medya çıldırıyor. Yani çok isim var. Mesela bir tanesi de Timo Werner. Haberlere göre Chelsea'de adı kaçıran adama çıkan Alman golcüyü istiyorlar. Lukaku'nun gelişinden sonra onun forma şansı düştü. Werner için kariyerini canlandırmak adına Newcastle doğru tercih olabilir. Barcelona'ya dışarıdan destek var demiştik. Bazı yatırım şirketleri takımın şaşalı günlerini yakalaması için devrede. Bütçe yaratmak için her türlü sponsorluğa hazırlar. Hem Haaland hem de Sterling için ciddi temas kurabilirler. Parasızlıktan Messi'yi takımda tutamayan takım Haaland'ı nasıl alacak diyebilirsiniz. Ama dışarıdan destekle bu mümkün olabilir. Yine de Norveçli golcünün tercihi orası mı olur bilmiyoruz. Barcelona'ya Sterling de yazıldı. Ocak'ta ciddi ciddi kiralamak istiyorlar. Bir kere iki takımın arası çok iyi. Önce buna güveniyorlar. Ayrıca Ocak'ta kirala, Haziran'da satın al Barcelona için en uygun teklif olur. Oyuncu Manchester City'de forma sorunu yaşıyor. Daha çok süre almak istiyor. Ayrılmak istediğini kendisi de söyledi. Guardiola konuştu. Ayrılmayı düşündüğünü bilmiyordum. O bizim oyuncumuz ve umarım öyle kalmaya devam eder. Kaç dakika oynayacakları konusunda kimseye garanti veremem. Hepsi sahada konuşmalı dedi. Barcelona riske giriyor. Girmek de zorunda. Bir şeylerin değişmesi lazım. Sterling Barcelona'ya çok şey katar. Bu arada Ronald Koeman dün gece kovuldu. Hollandalı hocaya veda ediyoruz. Takımın başına artık Xavi'yi bekliyorduk. Ama sezon bitene kadar sanırım Xavi konusu bekleyecek. Çünkü geçici bir hoca açıklandı. Barcelona B hocası Sergio Barjuan göreve geldi. Taraftarlar isyan etti ama kalıcı değil. Biraz daha sabretmeleri lazım. Bir de sürpriz var. Dani Alves Barcelona'ya dönebilir. Son olarak Sao Paulo'da oynadı ve Eylül ayından bu yana kulüpsüz. otuz sekiz yaşındaki oyuncu Ocak'ta dönmek istediğini söyledi. Eğer Barcelona yönetimi kabul ederse imzalar atılacak.